Görüyor.
Şu anda nasılsın?
Aa, şu anda çok hafifledim yani. Adeta esneye esneye gözlerimde yaş geldi yani bu ağzım ayıptır söylemesi iki karış açıldı.
Tamam, elhamdülillah. Ağrınsızın var mı?
Yok, şu anda ağrısızı yok.
Yorgunluğun var mı?
Yorgunluk gitti, her şey gitti yani.
Elhamdülillah. Tertemiz oldun değil mi?
Tertemiz oldum yani gerçekten yani.
Elhamdülillah.
Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum ya.
Daha da iyi olacaksın Allah'ın izniyle. Gözlerin nasıl görüyor?
İnşallah.
Hiç baktın mı etrafa?
Ha, gözlerim net gözüküyor ya her yer.
Daha önceden böyle görüyor muydun?
Pencere yok. Bulanık görüyordum uzakları falan. Şu anda sanki gözlüğümü takmış gibi net görüyorum yani.
Sen normalde gözlük kullanıyor muydun amcacığım?
Ha, normalde uzak gözlük kullanıyorum. Şu anda yani gözlüksüz karşıda dağlar var. Onları net bir şekilde fark ediyorum ya.
He, şu anda gözlük kullanıyorsun ama şu anda gözlüğün yok. Ama kurtulduğun için etraftaki dağları da net görüyorsun.
Evet. Tabii tabii mesela uzak, bulanık görünürdüm belli bir şey uzak.
Ya insanın üzerine bir şey yapılınca sürekli yorgun olur, hiç dinlenemez. Gözlerin bile bozulmuş. Bak gözlerini bile bozmuş. Doktora gittiğinde ne demişti gözlerine?
Aynen öyle. Gözlerim şey gözlük verdi yani dedi gözlerin dedi şey olmuş. Üst tabakası biraz yanmış dedi.
Ama gözlerin şu anda geçti. Nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum ki ya şu anda yani diyebilirim ki her taraf yani cam gibi gözüküyor. Yani bunu elhamdülillah yani bu tüm içtenlikle söylüyorum yani her taraf hiç uzak yazıları bile görebiliyorum burada.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Şu anda koşsan koşarsın da bir dinçlik geldi değil mi?
Aynen öyle. Çok hafif.
Yıllardır, kaç yıldır böyleydin amcacığım?
Yani ben aslında 7 yaşından beri böyleyim. Çünkü ben 7 yaşında bir trafik kazası geçirdim. Araba vurdu.
Allah korusun Allah.
Ondan, ondan 51.
Şu anda kaç yaşındasın? 51 yaşındasın.
Evet.
Elhamdülillah.
Yani